Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün göstereceğim bu hesaplar aralarında ko Colonel Ruffs var. Söyleyemiyorum ben genelde. Şimdi arkadaşlar birinci hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci hesabımız bu. Gidiyorum hesaba. Arkadaşlar bu hesap ee, güzel hesap ama hesapta fazla kişi vardı hatırlıyorum ama. Şimdi arkadaşlar bir dakika bekliyoruz. Birisi varsa çıksın diye. Arkadaşlar kimse yokmuş. Arkadaşlar öbür hesaplarda bir sürü kişi var. Şöylemiz var. Zaten şöyle. Yani ben direkt göstereceğim. Söyleme, söylemeyeyim adlarını. beş tane mükemmel hesapla sunacağız. Ve Stu. Bence güzel bir hesap Stu. Değer alırım. Ben olsam El Primo. Şimdi Edgar, mister P. mister P yeni çıktı arkadaşlar. Ben az önce çıkardım. Ba <laughs> bağırdım. Ee, Byron, Sandy, Gale, Surge. Hemen hesabını yapmayın. O kimse girmiyor ya. Neydi? Magabe et yopmail nokta com. Şimdi bu hesaptan çıkalım. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi geçeceğimiz hesap şu Ahmet'in hesabı arkadaşlar. Hesaba giriyoruz. Arkadaşlar onun yukarıdaki hesaplar benim şey hesabımda. Yedek hesaplarım. Ya ben geçen zaman mı buluyorsunuz ya? Yürü yürü. Ya oğlum niye ben gireceğim zaman ya? Arkadaşlar bekleyin. Tamam arkadaşlar çıktım. Ee, şimdi başlayalım. Şöyle. İta. Burada çok az karakterler var ama bu kostüm, yani bu kostüm çok iyi bir kostüm. Şimdi göstermeyeceğim o kostümü. Sonra göstereceğim.
Max gösteriyorum arkadaşlar. Ta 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 ta. Şövalyecisi arkadaşlar mükemmel. Hesabı da veriyorum hemen şuradan. Hemen. K. Benim adı koleci nokta com girersiniz. Arkadaşlar hesabı hızlı sunacağım çünkü bir sürü kişi giriyor bu hesaba. Giriyorlar sürekli. Nita de gösteriyorum hemen hızlı hızlı. Çok iyi kostüm. Söyleyeyim bunu. Hızlı hızlı geçiyorum. Giriyorlar hemen hesaba. Çünkü arkadaşlar ama göstereceğim o hesapta yani bir tane hesap var. Mükemmel hesaplar var. Kole mod kastı bu ya. Ya oğlum ya bak dedim ya. Bu ne biçim iş ya. Ya hesabı niye giriyorsunuz aga? Hesap sanki kendilerinin. Sizin değil aga. Çocuğa bak ya. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ya da çocuk hesap bırakmıyor. Ben ya da direkt yopmail'ini göstereyim hesabı. Siz bakarsınız. Manyak adam et yopmail nokta com. Hemen çıkış yapacağım bu hesaptan. Şu hesaba geçiyoruz. Hop. Geçelim hesapla. Video kısa. Videonun kısa olmasını istiyorum. Hesaptan. Gerçekten eğlenceli mi? Öyle gıcık etmek insanı. Heh, ben şöyle gösteriyorum. Lütfen girme hesaba. Arkadaşlar manyak ediyor adam. Çocuk ya. Aga bak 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 bak. Lo severim ben karakter. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Ama yok. Gösteriyorum. Şuradan yok yanına geliyorum. Opla et yopmail nokta com hesaptan çıkış yapıyorum.
Arkadaşlar onun bir üstündekini niye göstermediğimi videonun sonunda anlayacaksınız. Çünkü çok iyi bir hesap o. Ee, şimdi arkadaşlar hesapta mı? Yok değilmiş. Okey. Şöyle Nita. Ya oğlum ben göster böyle konuşmayı sevmiyorum ya. Öyle karakterleri gösterirken konuşmayı sevmiyorum. Karakterlerin adlarını okumayı. Çünkü uzun oluyor ve hesabı giriyorlar. O yüzden yani adları hemen gösteriyorum, çıkıyorum. Ama burada bir kostüm var. Ben beğeniyorum o kostümü. Ta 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 ta. Bu kostümü bayılıyorum. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Sonra Amber iki tane. Gale Search, hemen bunun da şeyini vereyim hızlıca. Girme girme girme. Tabii. J J U et hotmail nokta com. Hemen öbür hesaba geçelim. Şimdi hemen öbür hesabımıza geçiyoruz. İnşallah hesapta kimse yoktur. Bu hesapta aynı öbürleri gibi ya. Sürekli herkes giriyor ya. Yoktur inşallah bize. Yok bakayım. Hemen şöyle hızlıca gösteriyorum. Lan çık. Ana. Oğlum. Bu defans bol tek bende mi yok ya? <laughs> Al işte ya. Hesabı tanıtamadım arkadaşlar. Tamam. Hemen yapmayanı gösterip geleceğim. Arkadaşlar durduruyorum. Güzel hesap. Ama sürekli giriyorlar. Şurada arkadaşlar rekor. Hemen. Demiştim arkadaşlar videomuzun sonunu bekleyin diye. O e, göstermediğim hesaba şu anda giriyoruz. Hesapta kimse yoksa hesabı hemen tanıtacağım, çıkacağım. Yopmail'i gösterip. Gördünüz zaten siz. Ya işte kol kolonel ko, ko <laughs> söyleyemiyorum. Dilim git, gitmiyor. Oğlum benim Türkçem bozulmuş lan.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Sizden zaten hesapta Colonel Ruffs var. Çok güzel hesap. Of ya. Et yopmail nokta com. Arkadaşlar videomuzun da bu, burada sonuna geliyoruz. Hadi bay bay.